Nice az görmüş olduğumuz ameller vardır ki değer vermediğimizden dolayı, basit ve küçük gördüğümüzden dolayı onları yapmayız. Sonra bir düşündüğümüzde, tefekkür ettiğimizde aylar ve yıllar sonra bunun gerçekten çok büyük bir eyleme dönüştüğünü gözlemleriz. Büyüklerimiz güzel söylemişler. Damlaya damlaya göl olur diye. Az ama devamlı olmanın nasıl faydaları var? Birkaç tane örnek vereceğim. Mesela günde 4 sayfa kitap okuyan bir kimse ayda 120 sayfa kitap okumuş olur ki bu da şu demektir. Şöyle bir kitap, yani şöyle bir kitabı her ay böyle bir kitap bitirmiş olur. Düşünün, aradan aylar geçiyor, yıllar geçiyor, hiçbir kitap okumadan geçirmiş oluyoruz. Kur'an-ı Kerim'den günde sadece 4 sayfa okuyan, açıklamasıyla da okuyabiliriz. Günde 4 sayfa Kur'an-ı Kerim okuyan bir kimse 5 ay sonunda Kur'an-ı Kerim'i tamamını baştan sona Allah'ın izniyle bitirmiş olur. Yılda en az 2 kere okumuş olur. Haftada bir sayfa Kur'an-ı Kerim okuyan bir kimse, haftada bir sayfa tefsiriyle, açıklamasıyla Kur'an-ı Kerim okumuş olan bir kimse 12 yıl sonra Kur'an-ı Kerim'i baştan sona tefsiri bitirmiş olur veya haftada bir sayfa ezberlediyse 12 yıl sonra Kur'an-ı Kerim'in tamamını ezberlemiş olur. Düşünelim, 5 vakit namaz kılan bir kimse sabah, öğlen, ikindi, akşam, yatsı 10'ar dakika verdiğinde günde 5 vakit namaz kılan bir kimse sadece namaza ayırdığı dakikaları hesap ettiğimiz zaman en az bir saatimiz günde namaz ibadetiyle geçiyor. Bu şu demektir, bir yılın sonunda tamamı 15 güne denk gelecek bir ibadet yapmış oluyoruz. Günde 5 vakit namaz kılan bir kimse bir yılın sonunda sanki 15 gün hiç ara vermeksizin Allah'a ibadet etmiş gibi oluyor. Değerli kardeşlerim, işte yabancı bir dil öğreniyorsunuz. Günde 5 kelime ezberlediniz. Ayda 150 kelime, 7 ayın sonunda da 1050 kelime eder. Zaten bizim gündelik konuşmalarımız 1000 ila 3000 arasındadır. Yani günde 5 tane yabancı dil için kelime ezberleyen bir kimse bir mevsim sonunda orta seviyede o yabancı dili konuşacak noktaya ulaşmış olur. Şimdi bütün bunlardan şunu anlamış oluyoruz. Bizlere hayatın ölçüsünü öğreten rahmet elçisi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bir soru yöneltiyorlar. Diyorlar ki, Ya Resulallah, Allah katında en makbul ibadet nedir? Allah katında en makbul ibadet nedir? Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buna çok güzel bir cevap veriyor. Buyuruyor ki, az ama devamlı olan ibadettir. Az ama devamlı olan ibadettir. Bizler de küçümsemeyelim, günde 4 sayfa demeyelim, 10 sayfa demeyelim. Günde 10 sayfa kitap okusak, Bir ayda 300 sayfalık bir cilt kitap bitirmiş oluruz. Yani şöyle, şu şekilde bir cilt kitabı her ay bir cilt kitap bitirmiş oluruz. Günde sadece 10 sayfa okusak. Bu da bir yılın sonunda, 12 ayın sonunda 12 cilt kitap eder kardeşlerim. Sadece günde 20 dakikamızı veya yarım saatimizi verdiğimizde. Şimdi bize düşen vazife nedir? Biz niye küçük görüyoruz bunu, basit görüyoruz? Hani ben yaptığım zaman daha fazla okurum, ezberlediğimde daha fazla ezberlerim gibi düşünüyoruz ya. Bu mükemmelliyetçilik, bu programlarımızdaki aşırılık bizi hep ilerleme noktasında engelliyor. Bir program yapalım kendimize. Bu program az olsun, öz olsun ama istikrarlı ve devamlı olsun. Az ama devamlı olan bir ilim yolculuğu, bir kitap okuma, hayırlı bir iş Allah'ın izniyle bizi güzel sonuçlara ulaştıracaktır.